Arkadaşlar merhaba, Yero Yurtdışı Eğitim YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben eğitim danışmanlarından Doruk. Bugün sizlere İrlanda maceramdan bahsedeceğim. Ben de Yero Yurtdışı Eğitim sayesinde İrlanda'daki Work and Study programına dahil oldum. Work and Study programı biliyorsunuz hem çalışma izninizin olduğu hem de dil eğitimi aldığınız programlar. Benim bu programı tercih etmemdeki en büyük sebep ekonomik kaygılarımdı. Çünkü Euro kuru geçen bir ülkeye gittim. Bu durumda devamlı olarak para harcayamazdım. Çünkü Euro kuru biliyorsunuz Türk lirasına göre oldukça kuvvetli durumda. Bu sebeple çalışma iznimin olacağı bir yeri tercih etmek istedim. En büyük avantajı buydu benim için. Bir diğer avantajı da 6 ay vize aldığınız takdirde vizeniz otomatikman 8 aya çıkıyor. Bu son 2 ayda da tam zamanlı çalışma imkanınız olacak. Yani bu ne demek? Normalde haftada 20 saat olan çalışma izniniz son 2 ayda tam zamanlıya dönüşecek demek. Bu durum oldukça avantajlı. Neden derseniz ikinci bir iş bulabilirsiniz, hatta üçüncü bir iş bulabilirsiniz. Önünüzde herhangi bir şekilde engel olmayacak. Bu 2 aylık çalışma periyodunun en büyük avantajı Türkiye'ye parayla dönebilme ihtimalinizin olacak olması. Ben kendi adıma konuşmak gerekirse çok çalıştım. Bütün bu programın ücretini çıkardım. Üstüne bir de bir yıla yakın yetecek kadar cep harçlığı çıkartarak geldim. Tabii ki bu herkes için geçerli midir bilemiyorum. Hani kişisel olarak harcama alışkanlıklarınızı veya çalışma alışkanlıklarınızı bilemediğim için bir şey diyemem. Ama elinize böyle bir imkan veriyor mu? Veriyor diyebilirim size. Dublin'e gitmeme rağmen çok yakın mesafelerde gerçekten kartpostallardaki gibi mekanların olduğunu gördüm. Her hafta bir tanesini ziyaret ediyorduk ama benim en çok hoşuma giden açıkçası Howth'un muhteşem uçurumları oldu. Gerçekten tepesinde kamp yapabileceğiniz, inanılmaz manzaralarla karşılaşacağınız bir yer. Bunun dışında zaten Dublin'in içerisinde de, yani şehrin içinde de St. Stephen's diye harika bir doğa parkı var. İrlandalılar genelde sıcakkanlı insanlardır. Mümkün olduğunca sizinle muhabbet etmek, size sorular sormak isterler. Yani İngilizce çok bilmeseniz dahi size karşılık alamadıkları takdirde onlar bir şeyler anlatmaya başlar. İngilizce anlamında zorluk çekmedim aslında. Şöyle oldu. Gittiğim gün bir seviye tespit sınavına girdim. Bu seviye tespit sınavında belirlenen sonuca göre sınıflara yerleştirildim. Bu sınıftaki diğer arkadaşlarımızın tamamı benimle aynı seviyedeki insanlardı. Bu şöyle bir avantaj sağlıyor. Sınıfta bir dengesiz durum oluşmuyor. Yani birisi İngilizceyi çok iyi, çok iyi bilirken diğerinin hiç bilmemesi gibi bir durumla karşılaşmıyorsunuz. Zaten aynı seviyede eğitim alabileceğiniz birçok farklı sınıf var. Birazcık da burada işin kişisel boyutu da devreye giriyor. Sizde eksik gördüğünüz yönleri mutlaka her hafta size bildiriyorlar ve buna uygun hareket etmeye çalışıyorlar. Verilen eğitimler de bu yönde oluyor. İrlanda'nın eğitim anlamında en büyük avantajı şöyle. Çok fazla pratik yapma şansınız oluyor. Az önce bahsettiğim gibi kültürel anlamda konuşkan olmalarından dolayı.
Bu durum gerçekten avantajlı çünkü okulda aldığınız teorik dersleri sokakta pratiğe çeviriyorsunuz ve gerçekten çok işinize yarıyor diyebilirim. Çok fazla Türk'le karşılaşmadım. Tabii ki Türklerle görüştüğüm, konuştuğum, tanıştığım oldu. Ama çok fazla Türklerle konuştum mu? Hayır. Bu tamamen sizin tercihiniz olur. Okula ilk başladığımda ilk günkü seviye tespit sınavından B1 seviyesinde bir İngilizce sonucu aldım. Yani orta düzeye yakın bir İngilizcem vardı diyebilirim ama okuldan mezun olurken yani 6. ayımın sonunda C2 yani Advanced seviyeden mezun oldum. Bunu da şuna bağlıyorum. Çok fazla Türkçe konuşmadım ve çalıştığım yerlerde çok fazla pratik yapma şansım oldu. Zaten çalışacağınız yerlerde aranılan en büyük kriter öyle tecrübe, üniversite mezunu olmak vesaire gibi değil. İngilizce konuşup anlayabiliyor olmanız çok önemli. Hani hiç İngilizce bilmeyen birisi iş bulamaz mı? Tabii ki bulur. Böyle arkadaşlarım da vardı. Ama daha çok geri plandaki işlerde olurlar. Hazır iş konusu açılmışken nerede çalıştığımı ve ne kadar ücret aldığımı da söyleyeyim. Ben İrlanda'da Temple Bar'da çalıştım. Temple Bar, Dublin'deki en ünlü bardır ve dünyanın en eski barlarından bir tanesidir. İnanılmaz yoğundur ama yoğunluğuyla doğru orantılı olarak alacağınız maaş da oldukça iyidir. Ben saatlik 14 euro alıyordum. Buna ek olarak tip uygulaması vardı ve buna ek olarak özel günlerde gözlerinizin yerde olmasını rica ettiler. Çünkü gerçekten çok kalabalık oluyor ve yerde bulduğunuz bir paranın sahibinin bulma şansınız kesinlikle yok. Hepsi toplanıyor gece sonunda ve onlar da dağıtılıyor. Bunun da bir ek gelir kaynağı kadar fazla bir miktar olacağını söyleyebilirim. Temple Bar'da iş bulmak aslında çok kolay değil. Benimki birazcık şans oldu. Ben Temple Bar'a aslında gezmeye gitmiştim. Çünkü çok ünlü bir yer. Arkadaşlarımızla gezmeye gitmiştik. Otururken yanımdaki kişi bana bir şeyler sordu ve ben de cevap verdim. Bir muhabbet başladı. Meğer ki bana soru soran kişi Temple Bar'ın işletmecisiymiş. Daha sonrasında Türk olduğumu söyledim. Türkiye'de evi olduğunu söyledi. Derken muhabbet koyulaştı ve şöyle bir iddiaya girdik. Benden daha çok içebilirsen dedi şayet sana burada iş vereceğim dedi. Ben de zaten iş arıyordum ve böyle bir şey açıkçası işime geldi. Bayağı bir zorlandım ama işi kaptım diyebilirim. Bu da açıkçası Temple Bar konusu birazcık benim için şans oldu diyebilirim. Ben saatlik 14 euro kazanıyordum ama asgari ücret yani alabileceğiniz alt sınır 9.80'dir. Kimse 9.80 vermiyor bu arada. Herkes 10'da sabitlemişler bunu. İngilizceye dair hiçbir fikriniz yoksa bile hani çalıştığınız takdirde 10 euro kazanacaksınız saatlik. Şimdi aylık giderlerden bahsetmem gerekirse şöyle söyleyeyim. 50 euroluk bir market alışverişi sizi rahat rahat 2 hafta, 2,5 hafta götürecektir. Bunun yanında telefon faturaları, mesela Tree Mobile vardı ve 15 euro karşılığında her şey sınırsızdı. Bunun dışında ulaşım giderleri anlamında şunu söyleyebilirim. Günlük 5 Euro'dan sonrası Student Leap Card'la birlikte tamamen bedava. Yani 5 Euro'dan sonra ne kadar ister, ne kadar harcarsanız harcayın tamamen bedavaya gelecek ve bu bütün ulaşım araçlarında geçerlidir. Dolayısıyla ulaşım anlamında okuldan alacağınız bir Student Leap Card sizin oldukça işinize yarayacaktır. Bunu kullanmanızı da öneririm. Dışarıdaki yiyecek içecek anlamında söylüyorum. Gezilecek yerlerde yani çok lüks bir restoranda 20 Euro'ya da bir akşam yemeği yiyebilirsiniz ama akşam yemeğinizi 2,5-3 Euro'ya da kapatabilirsiniz.
Bu açıkçası skala birazcık geniş bu konuda ama giyim anlamında, elektronik anlamında kesinlikle ucuz olduğunu söyleyebilirim. Giyim anlamında şöyle söyleyeyim, Primark'lar vardır. Bu Primark'larda 1 euroya tişörtler ve pantolonlar bulabiliyorsunuz. Özellikle işe gidip gelirken bazen üstümü değiştirmeyip sırf üşendiğim için bir tişört alıp devam ettiğim bile oluyordu. İrlanda'da pahalı sayılabilecek tek şey kiralardır. Kiraların da pahalı olmasının sebebi ev sayısının az olması. Çünkü doğalarını korumak için çok fazla ev yapmıyorlar. Talep olduğu halde fazla ev yapılamadığı için de dolayısıyla kiralar biraz pahalı oluyor. Dil okullarının konaklamaları biliyorsunuz genelde bütün dünyada pahalıdır. Ama İrlanda'da da bunun geçerli olduğunu söyleyebilirim. Ama kendi konaklamanıza çıkarsanız şayet fiyatlar tabii ki düşüyor. Son olarak buradan giderken götürmeniz gereken şeylerden bahsedeyim. İrlanda havası gereği her an yağmur yağabilecek bir yer. Dolayısıyla bir yağmurluk götürmenizi öneririm. Ama çok soğuk olduğu düşünülürken aslında öyle değil. İrlanda koca Dublin şehrinde, yani başkentlerinde toplam bir tane kar küreme aracı var ve 5-6 yılda bir kar yağıyormuş. Hani çok soğuk diye bir algı var ama bu kesinlikle yanlış, bunu söyleyeyim. Ama yağmur konusunda bu kadar şanslı değiliz. Günlük güneşlik bir hava varken 5 dakika içerisinde ortalığı seller alabiliyor. Dolayısıyla İrlanda'ya gidiyorsanız bir yağmurluk götürmenizi öneririm. Şöyle, sağlık sektörü İrlanda'da çok gelişmiş değil. Dolayısıyla düzenli kullanmanız gereken bir ilaç varsa yanınıza alın. Bunun dışında mutlaka gitmeden bir göz ve diş muayenenizi yaptırmanızı öneririm. Çünkü bunlar orada pahalı olabilir. Bu yüzden tedarikli olmanızı öneriyorum. Türkiye'den gitmeden bunları hallederseniz sizin için çok daha rahat olur diyebilirim. Özet geçecek olursam İrlanda gerek doğasıyla, gerek sosyal hayatıyla, gerek eğitiminin kalitesiyle gerçekten tercih edebileceğiniz bir ülke. Her anlamda beklentilerinizi karşılayacaktır. Evet arkadaşlar, İrlanda'ya dair anlatacağım şeyler şimdilik bu kadar. Eğer daha fazlasını dinlemek isterseniz ve İrlanda'ya dair daha detaylı bilgi almak isterseniz aşağıdaki numaradan bize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gerek Howth olsun, gerek başka bir yer aklıma gelmedi. <laughs> Bunun dışında kültür anlamında konuşmaya devam edecek olursam neden böyle bir cümle söyledim?
Bunun dışında kültür anlamında devam edecek olursak.
<laughs> Sanki sempozyum veriyorum ya. Merhaba arkadaşlar. Bugün babaanneme hidroklorik asit içirdim. <laughs>